Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Asus'un yeni R O G Crosshair X altı yüz yetmiş E Hero anakartının ön incelemesini yapacağız. A M D yeni A M beş soketiyle karşımıza çıktı ve Ryzen yedi bin işlemcileri destekleyen bu sokete sahip anakartlar da artık piyasada. Şu anda da masamızda Asus'un yeni A M beş soketli anakartı var. Peki A M beş soketle birlikte neler değişiyor? Öncelikle buna bir bakalım. Şimdi A M D yeni soketle birlikte işlemcilere daha fazla güç verebiliyor dedik. Buna anakart üreticilerinin de hazır olması gerekiyor. Asus'un da bu modelinde on sekiz artı iki fazlık yüz on amper bir güç beslemesi mevcut. Bu sayede on altı çekirdekli yedi bin dokuz yüz elli X gibi işlemcileri rahatlıkla besleyebiliyor sistem ve bunun da üzerine çıkıp işlemciyi overclock edebiliyorsunuz. Bu tabi sadece sıvı soğutmalı bir overclockla sınırlı kalmıyor. Anakartın aynı zamanda sıvı azot ile overclock desteği de mevcut. Böyle bir destek nasıl oluyor, ne işe yarıyor derseniz şöyle ki sıvı azot kullandığınız zaman sıcaklıklar çok düşük seviyelere, sıfırın altına inebiliyor. Ve anakartın sıfırın altında da boot etmesi için, sıfırın altında da açılması için L N iki desteği gerekiyor. Bunun için anakartın üzerinde zaten bir tane jumper mevcut. Bu jumper'ın konumunu değiştirerek anakartı sıvı azotla overclock edilebilir hale getirebiliyorsunuz ve daha sonra rekor denemeleri yapabiliyorsunuz. İlk olarak soketin yapısı artık tamamen değişiyor. Soket artık Intel'de olduğu gibi L G A yapısını kullanıyor. Nedir bu L G A yapısı? Pinler artık anakartın üzerinde, işlemcinin üzerinde hiçbir pin mevcut değil. Bunun tabii ki bazı avantajları ve dezavantajları mevcut. Avantajları ne diye soracak olursanız artık işlemcinizin pinlerinin eğilmesi veya bükülmesi korkusuyla yaşamanıza gerek kalmıyor. Ama tabii öte yandan anakartın soketindeki pinlere daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. A M D Ryzen yedi bin işlemcilerle birlikte sadece D D R beş desteği sunuyor. D D R dört desteğini tamamen kaldırdı. Bunun tabii ki belli başlı sebepleri var. İşlemciye hem D D R dört hem de D D R beş desteği eklemek istediğiniz zaman silikonun belli bir kısmını D D R dört, belli bir kısmını da D D R beş kontrolcüye ayırmak zorundasınız. Fakat silikonun içerisindeki her alan değerli olduğundan dolayı A M D D D R dört desteğini tamamen bıraktı. Sadece D D R beşe devam ediyor. Burada da çok yüksek frekanslar göreceğiz ki R O G Crosshair X altı yüz yetmiş E Hero modeli D D R beş altı bin dört yüz megahertz ve üstü belleklere destek veriyor. Soket A M beş dedik, D D R beş dedik. Platformun en büyük üçüncü yeniliği de P C I Express beş desteği. P C I Express daha yeni bir teknoloji. Bu bağlamda henüz piyasada P C I Express beş sıfır destekli bir S S D ya da benzer şekilde P C I Express beş sıfır destekli bir ekran kartı yok. Hatta Nvidia geçtiğimiz günlerde R T X dört bin serisini tanıttı ve dört bin serisi P C I Express dört sıfır desteğiyle geliyor.
Nvidia neden P C I Express beş sıfır kullanılmadığı sorulduğunda cevapları P C I Express dört sıfırın zaten yeterli bant genişliğini sunduğu oldu. Yine de A M beş platformu iki bin yirmi beş ve sonrasına kadar desteklenecek uzun ömürlü bir platform olacak. A M D de bu bağlamda ileriye dönük bir yatırım yapıyor ve şimdiden P C I Express beş sıfır desteğini işlemcilerine ve yonga setlerine ekliyor. Peki bu anakartta P C I Express beş sıfır desteği ne durumda diye soracak olursanız toplamda yirmi dört tane hat P C I Express beş sıfır destekleyebiliyor. Bu hatların da ekran kartları ve N V M E S S D'ler tarafından kullanılabileceğini belirtelim. Normal şartlarda anakarta iki adet P C I Express beş sıfır N V M E S S D takabileceksiniz. Fakat bu size yetmezse bir şekilde, ki yetmemesi pek mümkün gözükmüyor ama hadi yetmedi diyelim, bir tane de ekstra kart geliyor. Bu kartı da anakarta takarak üçüncü bir P C I Express beş sıfır S S D'yi sisteme takabilirsiniz. Tabi bunu yaptığınız zaman ekran kartı slotunun X on altıdan X sekize düştüğünü belirtelim. Öte yandan bu bile piyasadaki çoğu ekran kartı için fazlasıyla bant genişliği sunacak P C I Express beş sıfır hızında. Anakartın diğer özelliklerine baktığımızda Wi-Fi altı E desteği görüyoruz. Wi-Fi altıdan farklı olarak altı E standardı altı gigahertz desteği sunuyor. Bu sayede kablosuz ağ ile de çok daha yüksek hızlara erişebiliyorsunuz. Fakat bu anakartta Wi-Fi altı E'den daha fazla dikkatimi çeken bir şey varsa U S B dört desteği oldu. Anakartın üzerindeki iki adet U S B portu kırk gigabit U S B dört standartını destekliyor ve diğer portlarda gerçekten yüksek hızlarla çalışıyor. Baktığımız zaman bir adet U S B üç nokta iki Gen iki tip C portu görüyoruz. yirmi gigabit hızını destekleyen. Yine bir adet U S B üç nokta iki Gen bir tip C portunu görüyoruz. on gigabit destekli ve yine sekiz adet U S B üç nokta iki Gen iki tip A portunu görüyoruz. on gigabit hızı destekleyen. Son olarak ses yongasında da bir yükseltme görüyoruz. SupremeFX A L C kırk seksen iki yongasını kullanıyor anakart. Peki anakart ve platformla ilgili her şey mükemmel mi? Henüz değil. Biliyorsunuz yeni bir platform çıktığında olgunlaşması biraz vakit alabiliyor. Özellikle bellek üreticileri piyasaya farklı bellek modülleri sürdükçe BIOS'ların da buna göre güncellenmesi gerekiyor. Biz de yaptığımız testlerde bazı bellek modülleriyle birlikte Expo bir modunu açtığımızda anakartın boot etmediği durumlara denk geldik. Fakat Asus anakart için BIOS güncellemeleri çıkarmaya devam ediyor. Benzer şekilde A M D de BIOS kodunu güncellemeye devam ediyor. Bu bağlamda zaman geçtikçe platformun daha da oturacağını ve stabil hale geleceğini söyleyebiliriz. Benzer durumları A M dört platformunda da görmüştük. Sistem ilk çıktığı zaman bellek uyum sorunları mevcuttu. Burada da benzer bir durum söz konusu fakat hem A M D hem de Asus BIOS güncellemeleri çıkarmaya devam ediyor. Tabii şöyle bir soru sorabilirsiniz. Ben Expo özelliğini kullanamayacak mıyım? Belleklerimi yüksek frekansta çalıştıramayacak mıyım? Hayır, Expo iki özelliği sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve belleğinizi yüksek frekansta sorunsuz bir biçimde kullanabiliyorsunuz. Evet, bugün sizlerle test sistemimizde de kullandığımız Asus'un R O G Crosshair X altı yüz yetmiş E Hero anakartının özelliklerine baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.